Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim hakkımda soruları cevaplayacağız. O zaman başlayalım. Bu arada ben bu soruları kendim hazırlamadım. Arkadaşım hazırladı. Ve yani ben soruları bilmiyorum. Yani önceden hazırlanmadım. Neyse, birinciyi aldım. Linçler seni çok üzüyor mu? Hayır, linçleri hiç umursamıyorum. Hiç üzmüyor beni. Ve bana da zaten çok linç gelmiyor ki. Yani çok linç gelmiyor bana. O yüzden yok da şey değilim. İkinci. Annem mi babam mı? İkisi de tabii ki de. Nasıl ayrım yapabilirim? Nasıl böyle bir şey yazmış? Neyse. <clears throat> İleride hangi mesleği yapmak istiyorsun? Bak bu soru çok bana soruluyor ama ben karar vermedim. Yani karar vermedim. Bir hakim olmak istiyordum, hakime. Bir doktor olmak istiyordum. Bir fen öğretmeni. Yani çok değişti benim. Bir öğretmen olmak istiyordum. Neyse. Lakabım var mı? Varsa söyle. Lakabım çok yok aslında. Sadece bana ara sıra bir tane <laughs> kankam şey diyor. Tavşan diyor bana. Niye olduğunu bilmiyorum. Biraz dişim tavşan dişine benzediği için olabilir. Ama gereksiz bence. <laughs> Neyse. En sevdiğin dizi hangisi? Eskiden hiç dizi izlemiyordum ama Taşacak Deniz başladığı günden beri ben dizinin delisi oldum. Bugün yeni fragmanı geliyor. Aa! Neyse. Uğurlu rakamın var mı? Varsa söyle. Evet. Çok eskiden beri var, 3. <laughs> Neyse, devam edelim şu an. <clears throat> En sevdiğin çikolata hangisi? Eskiden Albi'nin bisküvisi vardı ya. Eskiden değil. Albi'nin bisküvisi var ya. Eskiden onu çok seviyordum. Ama şimdi Burçak diye bir bisküvi var ya. Burçak üstü çikolatalı. Onu çok seviyorum. Hatta az önce yedim. Evet, söylemesi. Evet. Aldım. Bunlar çok klasik sorular. Başka nasıl hazırlayabilirdik? Neyse. Boyun kaç? Boyumu çok eskiden, çok eski değil de ben tahminim 1.54 gibi bir şey. Ama şey yapmadım. Uzun zamandır ölçmediğim için tam bir bilgi veremiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Açtım mı? Nerelisin? Giresunluyum <laughs> arkadaşlar. Evet, Giresunluyum. Belki bunu ilk defa duymuş olabilirsiniz ya da eskiden söylemiş olabilirim, hatırlamıyorum. Açtım. En sevdiğin tatlı çeşidi hangisi? Şimdi ona çikolatayı sorduğu için bu tatlı olarak bence öyle baklava gibi bir şeyler sorduğu için ben eskiden baklavayı çok seviyordum ama hayatıma sütlaç girdiğinden beri sütlacı seviyorum. Baklava bana ağır geliyor nedense, bilmiyorum. En sevdiğin mevsim hangisi? Yaz. Yazın da kışı seviyorum. Neden böyle oluyor? <laughs> Ama yok, yaz ya. Ben yazı tercih ediyorum.
En sevdiğin içecek ne? Ayran tabii ki de. Ayransız yemek yemiyorum. Ay. <laughs> Açıyorum. Tam adım ne? Zeynep Su. Tam adım Zeynep Su. Belki suyu duymamış olabilirsiniz. Adım Zeynep olarak biliyorsunuzdur. Ama adım Zeynep Su. Fobin var mı? Fobim var. Ya çok fobi denilir mi bilmiyorum ama bir örümcek ya da böcek görünce çok fazla tiksinme oluyor fazla. Ve böyle yanıma yaklaştıramıyorum. Yani bu fobi mi bilmiyorum ama böyle bir korkum var yani. Fobi denilir mi ama bilmiyorum tam. Deniz mi havuz mu? Denize gidiyorum ama havuz. Havuza gidemiyorum. Hep denize gidiyorum. Çünkü babamla annem deniz seviyor. Onlar ne dediyse o zaten. En büyük korkun ne? Sevdiklerimi kaybetmek. Belki ölmek de olabilir. İkisi. Niye burada açmıyorum? <laughs> Burada açıyorum. YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun? Hayır. Düşünmüyorum. Yani inşallah da bırakmam arkadaşlar. Hiç de düşünmüyorum öyle bir şey. Aldım. Evde kalmak mı dışarı çıkmak mı? Ya ikisi de demek istiyorum. Çünkü şu şekilde oluyor. Ben bazen evde kalmak istiyorum. Bazen de dışarı çıkmak istiyorum. O şekilde o yüzden ikisi de diyorum. Ya bazen evde çok kalmak istiyorum. Bazen dışarı çok çıkmak istiyorum. Değişiyor. Çay mı kahve mi? Nokta çay. Tabii ki de nokta yani. <laughs> Çünkü ben hayatımda kahve içtim. Ama tadı çok kötü. Ben sevmiyorum. Üzgünüm. Burcun ne? Burcum Aslan. Bu da ilk defa duyduğunuz bir şey olabilir bu arada. Aldım. Sabah insanı mısın, akşam insanı mısın? Bekliyordur. <laughs> Akşam insanıyım ya ben. Akşamı daha çok seviyorum. En sevdiğin hayvan hangisi? Kedi tabii ki de. <laughs> Kediyi çok seviyorum. Çekelim bakalım. Ay açamadım. YouTube'a nasıl başladın? Bak benim, bakın şimdi benim nasıl anlatayım? Hı. Küçüklükten beri böyle telefonumu karşıma koyuyorum. Bugün biz sizlerle beraber bakım yapalım. Bugün evime zombiler bastı gibi kuzenimle öyle şeyler çekiyordum. O şekilde başladı. Ben ya başlamasını soruyor. Ben de o şey vardı zaten. Yani hep onu yapmak istiyordum. Sonra da işte kuzenim başladı. Bayağı bir abonesi oldu. Ondan sonra ben de başlamak istedim. Önce bir 14 abonem falan vardı. Şimdi 117 oldu. Çok teşekkür ederim. Evet. Açıyorum. 10 saattir de elimde tutuyorum böyle soruyu. Neyse. En sevdiğin yemek ne? Lahana sarması. Arkadaşlarım bana soruyor, lahana sarmasını neden seviyorsun? <laughs> Ya sevemez miyim? Şeyden soruyorlar. Üzüm yaprağı var ya. Ben lahana sarmasını çok seviyorum ve ben Giresunluyum <laughs> arkadaşlar. Neyse açtım. En sevdiğin ders ne? Fen bilimleri ve beden eğitimi. Beden eğitimini zaten herkes seviyordur diye düşünüyorum. Hocası kötü değilse.
Kaç kardeşsin? Bir kardeşim, yani tek benim. Onu ya hiç kardeşim yok. Bir kardeşim deyince belki iki kişi olduğumuzu şey yapabilirsiniz ama ben tek çocuğum. Kardeşim yok. Beni o yüzden çok şanslı buluyorlar bu arada. Neyse açtım. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Hayır, yüzümü göstermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bana da bu sorular çok soruluyor. Neyse açıyorum. Hobilerin neler? Voleybol oynamak, dans etmek, resim çizmek, resim yapmak. Aldım. Kanalda en çok ne tür videolar olsun istersin? Vlog tarzı videolar olmasını isterim. Yani var zaten. Ve vlog tarzı videolar. Bu şekilde soru videoları da güzel oluyor bazen. Yani bu şekilde. Tatlı mı tuzlu mu? İkisi de. <laughs> Bazen çok tatlı istiyor canım. Bazen çok tuzlu çünkü. Açıyorum. Hı. Kendini üç kelimeyle anlatır mısın? Anlatamam. <laughs> Kendimi üç kelimeyle enerjik, cesaretli, bir de özgüven. Ya dört kelime <laughs> olur mu? Özgüvenli, enerjik, bir de böyle hafif duygusal. Ya tamam, okey. Enerjik, cesaret, enerjik, özgüvenli, duygusal. Tamam. Bu soruda bayağı kaldım çünkü hiç kendimi bu şekilde bir soru cevaplamamıştım. Cevapladıysam da hiç aklımda yok. Neyse. Film mi dizi mi? Dizi ya. Dizide benim için bir ayrı bir yer var. Dizi yani. Bazı filmler çok güzel oluyor ama ben diziyi tercih ediyorum. Telefon çalıyor şimdi. <laughs> Evet. Telefon görüşmemiz bitti efendim. <laughs> Ay açamadım. Açıl. Hı. Boş zamanlarında en çok hangi aktiviteyi yapıyorsun? Zaten hobilerin nelerde de dedik yani. Voleybol oynuyorum, dans ediyorum, resim çiziyorum. Arkadaşlarımla mesajlaşıyorum. Ben bayağı mesajlaşıyorum bu arada. Bayağı bir mesajlaşıyorum. Ya bunu bir yani bilmeniz <laughs> gerekiyor. Çok mesajlaşan bir insanım. Neyse açtım. En sevdiğin renk ne? 3 tane var benim. Pembe, bej ve kahverengi. Eskiden mordu, maviydi. Çok değişti benim en sevdiğim renk. Renkler. Telefonda en çok hangi uygulamayı kullanıyorsun? YouTube'u kullanıyorum. <laughs> ChatGPT söyledim çok şükür. Onu da kullanıyorum. Ama daha çok YouTube.
En sevdiğin kıyafet tarzı ne? En sevdiğim kıyafet tarzı şu şekilde: pantolon, tişört. Sonra kazak, pantolon. O şekilde yani. O şekilde tarzları seviyorum. Öyle etek falan tight değil de böyle geniş tarzı seviyorum ben daha çok. Eşofman gibi. Eşofman. Eşofman. <laughs> Kamera karşısında olmak zor mu? Hayır, zor değil. Şu şekilde bazen zor oluyor. Çekim hataları çok oluyor. Çekim hatalarından bahsettiğim yüzüm gözüküyor. Ben de Türkçe konuşmak <laughs> istiyorum. Neyse. İşte bazen kamera karşısında olmak zor değil ama çekim hataları oluyor. Yüzüm görünüyor. Gözüküyor. <laughs> Ondan sonra bir şey çekemiyorum. Şöyle falan oluyor. Neyse. 3 tane kaldı. Hangisini seçsem? <laughs> Bunu seçiyorum. Ve seçtim. Seçtim dil açtım. Kaç yaşındasın? Linçleneceğim bu arada. Küçüğüm çünkü daha 11,5 yaşındayım. 12 olacağım Temmuz'un 29'unda. Böyle de bir bilgi verdim. Ben yaşım çok küçük olduğu için çok fazla linç aldım. Ama hiç de umurumda değil. <laughs> Küçüğüm diye kötü bir insan olmuyorum. Evet, devam ettim. Bunu seçtim. Basketbol mu yoksa futbol mu tercih edersin? Biliyor çünkü benim <laughs> voleybol sevdiğimi. Peki şimdi çok kararsız kaldım ben bunda. Basketbolu da çok seviyorum. Futbolda ikisini de mi? Yok ya. Basketbol diyeceğim. Kesin yarın da keşke futbol deseydim <laughs> diyeceğim. Ama yok, basketbol. Ya ikisi de ama basketbol da olabilir. En yüksek sınav notun kaç? <laughs> 100. 100. <laughs> Evet arkadaşlar, bitti. Bayağı bir soru cevaplamışız şu an, burada yığın oldular. Neyse. Sizi öpüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.